Bugün Gökçe ile birlikte doktor olup Tombiş'i trolleyeceğiz. Tombiş'e çok kötü yemekler yedirip onu hasta edeceğiz. Ve sonra onu hastanede trolleyeceğiz. Hadi bakalım Gökçe, Tombiş'i hasta etmemiz lazım. Yoksa onu trolleyemeyiz.
Gürol çok eğlenceli olacak. Düşünsene doktor olacağız ve Tombiş'i dilediğimiz gibi trolleyeceğiz.
<laughs> Evet, çok komik olacak trollümüz.
<chuckles>
Tombiş şu anda arkadaşlar evinde hiçbir şey habersiz bir şekilde oturuyor. O yüzden biz de hemen o fırsat bu fırsat derken buraya arkadaşlar şöyle güzel sağlıksız bir yemek sofrası hazırlayacağız. Biliyorsunuz yani Tombiş yemek yemeyi çok seviyor. Ve biz de bunu fırsat bilip arkadaşlar buraya çok sağlıksız yemekler koyacağız. Hadi gel bakalım Gökçe. İlk önce masamızı alıyorum. Şöyle masayı şöyle bir koyalım masaları. Oh, gördün mü, masa kocaman.
Bir saniye. Sor bakalım arkadaşlarına sağlıksız yemekleri biliyorlar mı ne olduklarını?
Hmm, evet doğru. Arkadaşlar yorumları yazsanıza. Sağlıksız yemekler hangi yemekler? Yorumları yazın bakalım. Bize yardım edin. Ama bakın sakın siz sağlıksız yemekler yemeyin, tamam mı? Yerseniz Tombiş gibi sonra siz de hasta olursunuz. <laughs> Hadi bakalım, çok komik olacak trollümüz. Şimdi Gökçe şöyle bakıyorum hemen yemek yerinde neler varmış. Şöyle girelim bakalım. Oo, bir dakika. Bir tane sosisli, bir tane pasta, bir tane big boy pizza, <gasps> içecek, gazlı içecek, hamburger, yine pasta. Oo, bir tane daha pasta. Başka ne koyalım, başka ne koyalım? Oo arkadaşlar bir tane daha şöyle bir tatlı koyalım, mükemmel. Hazır mısın Gökçe? Bak bak, masa full sağlıksız yemeklerle dolu olacak. Şurada şöyle pizza koyalım.
<chuckles>
Şuraya da şöyle hamburger koyalım. Şöyle gazlı içeceklerimizi koyalım.
Bir saniye. Çikolatalı, yağlı bir kurabiyeye ne dersin? Bence çok sağlıksız.
Oo evet, çok mantıklı. O zaman ben de buraya böyle dondurma koydum. Oo, bayağı bir sağlıksız oldu. Dur şuraya da şöyle bir tane daha pasta koyalım. Şuna baksana Gökçe. Burası sağlıksız yemeklerle dolu. Kesin var ya Tombiş bu yemekleri görünce dayanamayacak. Hepsini yiyecek ve sonra hasta olacak. Ve sonra biz arkadaşlar ona koskocaman bir iğne yapacağız. <laughs> Trolleyeceğiz onu. Hadi bakalım. Aa, bir de Gökçe buraya bir tabela alalım. Tabelayla buraya yazalım ki Tombiş'e özel sofra. Tombiş'e özel sofra bedava. Ünlem, ünlem, ünlem. Tamamdır. Şimdi artık Tombiş'i çağırabiliriz. Hazır mısın?
Ben dünden hazırım. Koş Gürol çağıralım.
Hadi gel bakalım gidelim şimdi arkadaşlar. Tombiş evinde habersiz bir şekilde oturuyor. Gidelim bakalım ne yapıyor. Onu şu anda göremiyorum. Neyse kapıyı çalıyorum. Tık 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 tık. Tombiş kapıyı açar mısın?
O ne? Göğe amca siz mi geldiniz?
Evet Tombiş, bir dakika dur dur. Bizim sana bir çok güzel bir sürprizimiz var.
Ne? Sürpriz mi? Ne aldın bana, ne aldın?
Dur vallahi bak çok heyecanlı olacaksın, tamam mı? Bir gözlerini kapat, çok mutlu olacaksın. Kapat gözlerini, yere bak. Şimdi sesime doğru gel, sesime doğru gel.
Ben de seni elinden tutayım.
Geliyorum.
Gel buraya. Tom Tombiş, Tombiş, Tombiş
Geliyorum. Geliyorum.
Tombiş nereye gidiyorsun Tombiş?
elini ver dedim sana.
He tamam dur.
Hımm.
Tamam geliyorum geliyorum.
Tombiş sesime gel. Gel bakalım, gel bakalım. <laughs> Bakalım tepkisi ne olacak arkadaşlar. Gel bakalım Tombiş, hadi gel gel.
Geliyorum da göremiyorum benim ya.
Tamam gel gel gel, dur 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 dur. Ve üç, iki, bir, aç bakalım gözlerini.
Eee... Vaa, bu da ne?
Bak Tombiş, burada ne yazıyor?
Ne yazıyor? Tombiş'e özel sofra. Bedava. Bunu benim için mi yaptınız?
Evet Tombiş, hepsini yiyebilirsin, hepsini.
Nyam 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 nyam. Hepsini yiyeceğim. Nyam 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 nyam. O çok güzelmiş. O biraz şu pizzadan yiyeyim. Nyam nyam, sucuklu pizza sosu bol yani. O bir de burada pasta var. Nyam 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 nyam.
A, Gürol olamaz, masayı bitirdi. Çok fena hastalanacak.
<laughs> Vallahi hepsini yiyor Gökçe, hepsini yiyor.
Nyam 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 nyam. Oh, şöyle içecek içeyim. Oh, o pizza. Nyam nyam nyam.
Oha Gökçe, vallahi bu sandığımızdan daha da çok obur çıktı. Daha da çok yiyor bu. <laughs>
Evet, baksana masayı bitirdi. on kişilik kişinin yiyeceğini bir dakikada bitirdi.
Oh, oh. Bir dakika. Dev pasta yiyebilecek mi acaba?
Oh, hayalimdeki dev pasta. Nyam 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 nyam. Oh, hepsini yedim. Hepsini yedim. Oh, ama ben doymadım.
Ha? Nasıl ya?
Hı?
Tombiş? Nasıl yani? Miden ağrımıyor mu?
Yo, ağrımıyor. Doymadım.
Doymadın mı? Ee, ne?
Bu kadar sağlıksız yiyeceklere karşı çok hasta olması lazımdı. Çocuğun bünyesi bağışıklık kazanmış.
Vallahi.
Markete mi götürsek?
Bence de bence de markete götürelim. Daha çok yedirelim. Hasta olması lazım. Midesinin bulanması lazım. Şuna bakın arkadaşlar ya. Tombiş o kadar çok yemek yiyor ki normalde dokunmadı bile ona. <laughs> Tamam. Ee, Tombiş karnın e, aç mı hala?
Evet yani biraz daha, biraz daha yemek yiyebilirim.
Tamam o zaman şöyle bir şey yapalım. Bugün biz sana vakitimizi ayıracağız. Ee, gel bakalım. Seni markete götürüyorum. İstediğin her şeyi alabilirsin.
Vay canına.
Aynen öyle. Hadi gel bakalım. Markete doğru gidelim. Hadi koş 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 markete, koş koş markete. <laughs> Geçişine bak ya.
Gürol utanmasa bizi de yiyecek. Bu nasıl bir oburluktur ya? <chuckles>
<laughs> Harbiden yani bak kapının yolunu bulamıyor. Bak bak bak. O kadar heyecanlı.
Ya nerede bu kapı?
Tombiş yanlış yerden gidiyorsun. Gel buraya doğru gel. Allah'ım yarabbim, o kadar mı heyecanlısın ya?
Oğlum normalde biz, siz bana bu kadar yemek yedirtmiyorsunuz. Ne yapayım yani? Oo, marketten istediğim her şeyi alabilirim değil mi?
Evet evet, istediğin her şeyi alabilirsin. Bak bak, görüyor musun? Her şeyi alabilirsin.
Vay canına. Yo yo yo, Dubai çikolatası.
Dubai çikolatası mı? Tamam, al bakalım Dubai çikolatasını.
Oh, Dubai çikolatası. Dubai. Dubai. Oh.
Oo Tombiş bak bak bak, burada gazlı içecekler var. Bak bu gazlı içecekleri de iç. İç iç iç, hepsini iç.
Aa, hepsini içeceğim. Oh, çok güzel. Oh.
Aa bak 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 Tombiş bak. Bak burada donut var, bak donut var burada.
Ne? Donut mu? Aa, hepsini yiyeceğim, hepsini yiyeceğim, hepsini.
Hadi al bakalım Tombiş, bütün hepsini, hepsini bak burada dondurma, pasta, her şeyleri yiyebilirsin. <laughs> Hepsini yiyor Gökçe.
Gürol ben bu kadar yemeği bir ayda bile bitiremem. Çocuk bir saatte bitirdi.
Vallahi şuna bak.
Yiyeceğim, yiyeceğim. Yoy amca.
Ah, hastalanıyor galiba. Ee, Tombiş ne oldu?
Bir kendimi kötü hissediyorum. Midem bulandı. Çok yedim galiba.
Çok kötüyüm.
Aa, Tombiş sana ne oldu böyle?
Göğe amca çok hasta oldum. Yemyeşil oldum.
Evet çok hastalandın Tombiş.
Tombiş, sanırım sen zehirlendin.
Altıma kaçırdım.
<coughs> İğrenç koktu be.
Ay, kusacağım Gürol, bunu tahmin etmemiştim.
<laughs> Ah, Tombiş gerçekten de çok hasta gözüküyorsun. Yemyeşil olmuşsun. Çok yedin galiba.
Evet, çok yedim galiba, olamaz. Midem bulanıyor. Başım dönüyor.
Tamam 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 Tombiş merak etme. Ben seni iyileştireceğim. Bekle beni. Allah Gökçe sen şununla ilgilen. Bak ne yapıyor.
Şimdi kusacağım Gürol, kustu.
Ana buraya. Kustu vallahi kustu. Sen Gökçe ilgilen onunla, ben bir para ödeyip geliyorum. Aa, vallahi arkadaşlar trollümüz başarılı ilerliyor. Şimdi onu hastaneye götüreceğiz. Çok komik olacak. Ee, merhaba kolay gelsin. Acaba toplam borcumuz ne kadar?
Hmm, şöyle bir hesaplayayım. Donut vardı, pasta vardı, Dubai çikolatası. E, toplam iki tane altmış dört para.
Oha be.
E, kardeşim o kadar şey yediniz yani.
Ee, evet doğru söylüyorsun, doğru. O zaman ben şöyle sana iki tane altmış dört para vereyim. Al bakalım. Hadi kolay gelsin.
Teşekkürler, iyi günler.
<laughs> Hadi gel bakalım.
Gürol koş Gürol, Gürol Tombiş durmadan kusuyor.
Ha? Nasıl yani? Tombiş iyi misin?
Ay, kusuyorum.
Tamam merak etme Tombiş, dur dur. Ne yapıyorsun? Allah altına kaçırdı gene.
Ya Tombiş kusacağım şimdi ya. Gürol, şuna bir şey söyle.
Tamam. Tamam tamam tamam. Tombiş hadi gel bakalım. Seni hastaneye götüreceğim.
Hastane mi?
Evet Tombiş, biz birer doktoruz. Bak görüyor musun? Ben bir doktorum.
He?
Bak, ben de bir doktorum.
Anne siz doktor musunuz?
Evet merak etme. Biz seni şimdi çok iyileştireceğiz Tombiş. Hadi gel bakalım. Doğru hastaneye. Yürü yürü hadi, hadi bakalım.
Midem bulanıyor.
Asıl şimdi başlıyor Gökçe Troll. Asıl şimdi başlıyor. Hadi yürü bakalım.
Evet.
Evet Tombiş, hastaneye geldik.
Çok kötüyüm.
Tamam Tombiş sakin ol, merak etme. Hadi gel bakalım. Evet burası bizim odamız, görüyor musun?
Göğe amca iyileştir beni. Çok kötüyüm.
Ana Tombiş çok kötü valla. Hadi geç bakalım Tombiş şöyle şuraya bir. Şimdi seni bir kontrol etmemiz lazım. Ağzını kocaman aç bakalım. Aç ağzını.
Açtı.
Açtım şöyle, dur bakalım şöyle.
Bademcikleri şişmiş Gürol.
Evet evet ya merak etme Tombiş. Şimdi e, bademciklerini indireceğim.
Ne? Nasıl yani?
Sen ağzını açık tut Tombiş. Öyle açık tut, açık tut bakalım şöyle bir tut ağzını açık. Tutuyor mu?
Evet tutuyor. Ağzı açık anda.
Tamam geliyor geliyor. Hop.
Kusacağım ne yapıyorum Ağzımı açıyordun. Ağzımı açıyordun.
Tombiş dur. Tombiş dur. Tombiş dur.
Tombiş dur bir dakika. Bu bir şifaydı, tamam mı? Doktor şifası böyle olur, anla şunu.
Oh. Tombiş kustu. Tombiş Tombiş ama bak ben neden osurdum biliyor musun ağzına? Ben bir doktorum. Doktorun osuru şifalıdır yani. O bademcikten inecek.
Suni teneffüs.
Bir de boğazın artık ağrımayacak benim osurum sayesinde.
Ee, gerçekten mi?
Evet gerçekten. Aa, inanmıyor bana Gökçe ya. Doktorların osuru şifalıdır, öyle değil mi? <laughs>
<chuckles> Evet, evet, çok şifalıdır ya Tombiş. Hadi geç bakalım yat yerine, sen niye ayaklandın böyle gidersen iyileşemezsin.
Ay, tamam duruyorum burada.
Tamam şimdi boğazların böyle Tombiş birkaç saat inecek, merak etme, benim osuruğum sayesinde tabii ki. Ee, şöyle bakalım bir senin midene. Oo, midem bayağı şişmiş, hatta burada gözüküyor. <gasps> Oy Gökçe, Tombiş çok fena zehirlenmiş. Bak bak görüyor musun, kemiklerine zarar veriyor.
Hımm. Evet, kemiklerine zarar veriyor. Göbeği de öyle kocaman ki içinde her şey var ve resmen Tombiş.
Ay harbiden Tombiş yani. Sen dur bakalım şöyle bir dur bir. Hmm, ben senin midenden zararlı şeyleri çıkaracağım. Bekle burada beni. Ay, Gökçe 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 gel gel. Ne yapacağım biliyor musun? Şimdi şuradan şöyle elime iskelet alacağım, tamam mı? Bu iskeletleri diyeceğim ki Tombiş senin içinden ağzından çıkardım diyeceğim.
Hı hı. A a, t tamam Gürol. Tombiş bunu hak etti Gürol. Sürekli zararlı yiyor. Böyle trollersek bir daha yemez.
Aynen aynen aynen. Bence de trollersek bunu yemez bir daha. Ona bir ders olsun. Hadi gel bakalım. E, Tombiş şimdi tamamdır, elime şöyle aletimi alıyorum. Senin midenden zararlı yemekleri çıkarmam gerekiyor. Yoksa kemiklerine zarar verecek.
Ee, tamam ağzımı açtım.
Aç bakalım ağzını şöyle. Aman Allah'ım, bu da ne? Tombiş şuna bak, şuna bak Tombiş, gel gel gel. Allah senin ağzından neler çıktı. Oğlum bu ne? Ay!
Iy, Tombiş çok kötü.
Bu da ne? Bu da ne? Bu da ne?
Tombiş vallahi bunlar senin midenden çıktı. Koskocaman iskeletler. Ay bir dakika. Gökçe, Tombiş zararlı yemekler yiyor ya. Midesinde bunun bir şeyler oluşuyor.
Hı hı.
Şuna bak, iskeletler oluşmuş midesinde.
Evet, bunlar kurtların iskeletleri bile olabilir. Kurtçuklar çıkar çok yemek yersen midende.
Bir daha yemeyeceğim.
<laughs> Tamam tamam merak etme Tombiş. Biz seni iyileştireceğiz. Biz burada Doktor Gürol ve Doktor Gökçe seni çok iyi yapacak Tombiş. Sen hiç merak etme. Hadi gel bakalım. Tekrardan şöyle yatağa geç bakalım Tombiş. Biz şimdi geliyoruz. O zaman asıl plana geldik. Ben elime iğneyi aldım.
He? İğne mi? Bir dakika. Bir dakika sakın. O iğneyi bana yapma. O iğneyi bana yapmayın. Sakın sakın sakın.
Ama
Tombiş kaçışın yok. Bir Gürol bir ben vurmak zorundayız iğneyi.
aa, Tombiş neyden korktun ki? İğne bence o kadar da büyük değil. Şöyle bakıyorum bir. Hmm, yo bence iğne o kadar büyük değil ya.
Alt tarafı Gürol'un boyu kadar.
Şu ne oğlum, bu ne?
<chuckles>
Yani siz bunu bana yaparsanız ben var ya para Parçalıyorum ya.
Ya Tombiş abartma ya. Şuna bak yani. Çok da büyük bir iğne değil ya. Şuna baksana, bence gayet küçük Gökçe. Bence küçük iğne. Ne diyorsun?
Ya, bence de küçük Gürol, baksana elimdekini görmüyor musun? Yani benimle aynı boyda en fazla. Ne kadar büyük olabilir?
Acıyacak canım.
Ya acımayacak, merak etme. Sen geç şimdi şuraya şöyle yatağa. Poponu dön bana.
Bir de popomdan mı yapacaksın?
Ya merak etme Tombiş, iyileşmen için eğer, eğer bak iğne yapmazsam kemiklerin kırılır ve ölürsün.
Ee, tam o zaman yapın. Tam o zaman yapın.
Hadi geç bakalım. <laughs> Gökçe.
<chuckles> Gürol bu her dediğimize inanıyor. Şuna bak. <chuckles>
Bu iğnenin içinde acı biber var, tamam mı? Bu acı biberli bir iğne. İğne yapınca Tombiş'e canı yanacak, poposu acıyacak.
Ay, inanmıyorum. Hadi o zaman ne duruyoruz, yapalım.
Tamam. Hadi geç bakalım şöyle Tombiş Gökçe. Sen sağdan ben soldan vuracağım iğneyi, tamam mı? Üç deyince aynı anda. Hazır mısın bakalım?
Ben hazırım. Dünden hazırım. Tombiş ya sen hazır mısın?
Acıyım.
Tamam, hadi bakalım, geliyor. Bir, iki ve üç. Hop, yaptım.
Hoppala.
O, o bir dakika.
Ha?
<laughs> Gökçe Tombiş havaya gitti acıdan.
Tombiş.
Ana şuna bak.
<chuckles> Gürol karnım ağrıdı.
<laughs>
<chuckles>
Oha, bu yine o kadar acı mıydı be Tombiş arkadaşlar acıdan gökyüzüne uçtu. Şuna bakın, gidiyor, hala gidiyor. Görüşürüz Tombiş.
Ay, Gürol çok komikti.
<laughs>
<chuckles>
Şuna bakın, gözükmüyor. Vallahi gece Tombiş uzaya gitti acıdan. <laughs> Uçup gitti çocuk.
<chuckles> Uzaylılarla arkadaş olur artık Gürol ya. Bir dakika ya.
Vallahi öyle. Aa geldi.
O!
Vay, vay, vay. Oğlum canım yandı.
Ne oldu Tombiş, sen neden öyle uzaya gittin bir anda?
Ya oyunu ne kadar acıydı Göğe amca biliyor musun sen?
Acı mıydı? Allah Allah. Çok garip.
A, a!
Aa, ben ilk defa böyle e, tepki vereni gördüm ya.
Yani Ben de yani onun içindeki ilaç evet biraz acıtır ama acıyla bir ilgisi yok Tombiş. Sen kafayı yemiş olmalısın.
Evet, sen kafayı yemiş olmalısın.
Ya o yanıyorum. Öf hala yanıyorum. Öf öf hala yanıyorum.
Tamam tamam, merak etme, gel ben senin acını söndüreceğim şimdi. Gel bakalım Tombiş, sen beni takip et, gel bakalım. Allah Allah ya. Neden acıdı bu kadar canım biliyor musun? Çünkü çok sağlıksız yemek yedin. Eğer ne kadar sağlıksız yemek yersen doktor sana iğne yaparsa canın o kadar acır.
Hı? Gerçekten mi?
Evet aynen öyle. O yüzden bir daha sağlıksız yemek yememen lazım Tombiş. Hadi gel bakalım şöyle. Gel gel buraya gel buraya gel. Hala acıyor mu popişin?
Evet yanıyor. Vallahi yanıyor.
Tamam sen gel bakalım şimdi şöyle köşeye doğru. Geç bakalım Tombiş şuraya.
Geçtim.
Tamam orada dur bakalım. Şimdi arkadaşlar Tombiş'in üstüne çiş kovası dökeceğim.
Gürol ne yapıyorsun?
Gökçe çiş kovası dökeceğim. Bu senin acını alacak diyeceğim, <laughs> tamam mı?
Tamam, tamam Gürol bekliyorum.
Tombiş dur bakalım öyle, poponu dön bana.
Ee, tamam. Of çok kötü acıyor.
Tamam sakin ol. Şöyle hop döktüm.
Ee, Bu ne be şişman? Ay koşacağım koşacağım.
<laughs> Tombiş iyi misin Tombiş?
Koşacağım bu ne?
Yapacağım. Lan siz, siz benim üstüme çiş döktünüz.
Ama bir dakika dur Tombiş, bu çiş ama bu sağlıklı bir çiş.
Hımm.
Doktorun çişi. Benim çişim bu yani. E, bu neden senin üstüne döktük? Senin poponun acısı gitsin diye yani.
Yalan atmayın be. Çiş nasıl benim babamın acını götürecek?
Ama öyle yani, öyle değil mi Gökçe?
Bak Tombiş, sana güzelce anlatayım. Bazı doktorların çişi şifa gibidir. Gürol da o nadide doktorların bir tanesi. <chuckles> Yani diyeceğim popişini iyileştirecek, inan bana.
Aynen öyle. Aynen bak artık acıyor mu popon iğneden dolayı?
Ha? Vay canına. Aslında acısı dindi yani. Çok da acımıyor eskisi kadar.
A a. Hı hı.
Ya ben demiştim benim çişim şifalı diye, şifalı yani, öyle değil mi Gökçe?
Gürol mide bulantısından popişindeki ağrıyı, acıyı unuttu resmen. <chuckles> Senin çişini şifalı zannediyor.
<laughs> Harbiden de öyle Gökçe. Hadi gel bakalım şimdi acaba Tombiş akıllanmış mı? Tombiş hadi gel bakalım. Şimdi seni iyileştireceğiz. Bir yandan da sana test yapacağız. Bakalım acaba sağlıklı yemekleri test görebilecek mi? Sağlıksız yemekleri görebilecek misin? Eğer yani sağlıksız yemeklerin hangisi olduğunu biliyorsan artık sen bir iyileşmişsin demektir. Öyle değil mi Gökçe?
Kesinlikle öyle. Zararlı ve faydalı yiyecekleri öğrenmen lazım Tombiş.
Hadi gel bakalım şimdi beni takip et. Sesimizi burada yapacağız. İlk öncelikle elime bir tane şöyle bir masa alacağım hemen. Tamamdır. Masamızı aldık. İki tane masayı koydum Tomuş. Görüyorsun değil mi?
Evet görüyorum. Benim midem bulanıyor.
Ana dur dur. Şunu ben mide bulantısını bir kesmem lazım Gökçe. Vallahi bu kusacak yoksa yine. Ee, bekle Tombiş, hemen şuradan şöyle bir tane bir e, ağrı kesici alıp geliyorum sana. Sıkıntı yok. Şuradan hemen şöyle bir ağrı kesici alalım da arkadaşlar ona düzgün bir test yapalım. Bakalım acaba sağlıklı yemekleri sağlıksız yemekleri biliyor mu? Tamamdır, ilacımızı aldık. Tombiş al bakalım bu ilacı iç bakalım, mide bulantın gidecek.
Tamam. <coughs> Oh, oh, tamamdır, mide bulandım gitti.
Heh güzel. Hadi gel bakalım. Gökçe yemekleri koy bakalım. Hangisi sağlıklı hangisi sağlıksız bilecek mi Tombiş?
O zaman ilk testimize başlıyoruz Tombiş. Bunlar karşında sağlıklı olmak için hangisini tercih edersin?
Aynı öyle. Sağlıklı olmak için elmayı mı yersin yoksa buradaki bol şekerli, bol yağlı kurabiyeyi mi?
Kurabiye, kurabiye.
He?
Hı?
Kurabiye mi? Tombiş emin misin?
Evet, meyveli kurabiye değil mi bu?
Evet meyveli kurabiye ama bu meyve Tombiş bir yıllık meyve. Sence sağlıklı mı?
Evet, ben bunu seçiyorum.
Ana Gökçe bu hala akıllanmadı ya. Gidiyor bak kurabiye seçiyor ya.
Tamam dur, ilk testten anlayamayız. Belki şaşırmıştır. Çekil şuradan. Çekil bakalım Tombiş.
Ee, ne oldu, ne oldu?
Tamam.
İlk maalesef kisini ilkini yanlış yaptın Tombiş.
İkinci test.
Sıra geldi ikinci teste. Hadi bakalım Gökçe.
Tamamdır. Şimdi burada kocaman bir meyve tabağı var. E, burada da bir hamburger var. Sence hangisi daha faydalı Tombiş?
Aynen öyle. Sağlıklı olmak için meyve tabağını mı seçersin yoksa bol yağlı, bol yağlı kızartılmış patates kızartmalı, cheddarlı, yağlı hamburgeri mi? Hangisini seçersin Tombiş? Cevabını düzgün seç bakalım.
Vallahi kararsız kaldım. Hamburger. Hamburger tabii ki. Hamburgerden başka bir şey seçmem.
Hımm.
Ne?
Ha. Ya, bu akıllanmayacak.
Yok Gökçe ya, vallahi akıllanmıyor ya. Şuna bak ya.
Dur bakalım. Sor.
Abi de yiyor. Lan bırak lan bırak.
A, a!
Bak hala sağlıksız yemekleri yiyorsun ya.
Bırak şunu.
Neden sağlıksız? Hamburgerin içinde et yok mu işte? Et yedim ben de.
Ama Tombiş o bol yağda kızartılmış bir et. O yüzden sağlıksız hamburger.
Tamam Gürol, bir de içecekleri deneyelim. Belki içecekleri biliyordur. Ne dersin?
Hmm, evet tamam, doğru söylüyorsun.
Tombiş'im önüne bir kola koydum. Bir de çok su güzel bir süt koydum. Sen hangisini daha sağlıklı bulur içersin?
Ee, burada ne kola var?
Evet Tombiş, burada bak kola var, gazoz var, burada ne bileyim böğürtlenli kola var. Ee, bir de burada bol sağlıklı bir süt var. Hangisini seçersin bakalım sağlıklı olmak için?
Ben yemekte her zaman kola içiyorum. O yüzden kola. Nyam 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 nyam.
A! Olamaz. Gürol.
Baba hala yiyor. Lan bırak lan bırak lan bırak. Vallahi bu akıllanmıyor. Bu akıllanmıyor Gökçe.
Gürol, bu böyle olmayacak. Pes edelim ya. Bu çocuk böyle giderse dünyaları yer ve sürekli zararlı şeyler yiyerek şişko olur.
Evet Tombiş, senden adam olmaz.
Niye be? Kola da sağlıklı değil mi?
Hayır, kola sağlıklı değil. Burada sağlıklı olan içecek sütlü Tombiş. Yürü bakalım. Seni karantinaya alacağız. İyileşene kadar.
Ne? Karantina mı? Olmaz, ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum.
Ah kaçıyor. Dur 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 dur.
Hiçbir yere gidemezsin. Hiçbir yere. Hımm, yoksa?
Eğer bak buradan kaçmaya çalışırsan sana bak yeniden bu koca dev iğneyi yaparız Tombiş. Duydun mu beni?
Yine yapmayın.
Yürü bakalım o zaman, yürü, seni karantinaya alacağız. Bu böyle olmayacak. Sen hala sağlıksız yemekleri seçiyorsun. Biz seni burada iyileştirsek bile sen iyileşince gideceksin yine sağlıksız yemek yiyeceksin. Ve yine böyle hasta olacaksın.
Lütfen beni karantinaya almayın.
Yürü aşağı in, aşağı in, hadi hadi. Allah Allah ya, sen vallahi akıllanmaz bir çocuksun ya. Gir bakalım şöyle bak, iğne yaparım bak, yürü. Elimde kocaman bir iğne var, yürü. Yürü bakalım. Şimdi gir bakalım buraya. Buraya gir.
Neden?
Girdim sana, girdim, hadi gir gir çabuk çabuk çabuk. Ben de şöyle elime bir tane şalter alayım da buradan kaçamasın Gökçe. Tamamdır. Şöyle kapatalım şurayı hemen. Hop. Evet Tombiş, seni buraya kapattık, tamam mı?
Ben neden buradayım?
Çünkü sağlıksız yemekler seçmeye devam ediyorsun. Sen burada bir ay boyunca bizim gözetimimiz altında sağlıklı yemek yiyeceksin, iyileşeceksin ve daha da sağlıklı birisi olacaksın. Öyle değil mi?
Öyle ve hastalığını hiçbir insana bulaştırmana izin vermeyeceğiz. O sırada iyi düşün. Ne faydalı ne zararlı bil. Seni tekrar teste sokacağız ilerleyen zamanlarda.
Aynen öyle Tombiş.
Aa, ben hamburger, patates kızartması, pasta, tatlı yiyeceğim istiyorum. Yemek istiyorum.
Bak hala akıllanmıyor ya.
Tombiş ya. Of Tombiş.
Hadi neyse Gökçe, biz yukarı doğru çıkalım. Tombiş'i ilaçlarını getirelim ve sağlıklı yemekler getirelim. Tombiş'e brokoli çorbası getireceğiz.
Yemem.
Vallahi yiyeceksin Tombiş. Sağlıklı olmak için hadi gel bakalım Gökçe. <laughs> Oh be, iyi oldu Gökçe valla. Bu böyle akıllanır bence. Ne diyorsun?
Bence ne tadı akıllanır Gürol. Baksana trollümüz bile onu sağlıksız yiyeceklerden vazgeçiremedi.
Aynen öyle. Arkadaşlar yorumları yazın. Sizce Tombiş'e ne gibi sağlıklı yemekler yedirelim, yorumları yazın. Bu arada bakın siz de arkadaşlar sakın öyle cips, kola, patates kızartması, hamburger yemeyin. Annenizin yaptığı sağlıklı yemekleri yiyin, tamam mı? Yoksa sonunuz Tombiş gibi olur ve doktor gelirse kocaman iğne yapar.